Ben çocukken saçlarım inanılmaz çok uzundu. O kadar uzundu ki örgülüyken bile üstüne oturabiliyordum. Kestirmek inanılmaz yasaktı ailemizde. 3-4 yılda bir benim saçım örgü haline getirilirdi. Masaya böyle kafama yatırırdı babam. Ve onun böyle kocaman bir bıçağı vardı. Matbaa bıçağı gibi bir şey. Benim örgü saçımı keserdi. Şu an düşündüğümde amaç neydi bilmiyorum. Bu kadar travmatik bir şekilde benim o örgüleri elde etme çabası. Örgü açıldıktan sonra o yamukluğu düzeltmek için de daha da kısa kesilmesi gerekiyordu saçımın. Bir tık daha hani şuralara kadar saçımın gelmesinin keyfini ve mutluluğunu yaşıyordum. Oyuncaklar vardı. Oyuncakların saçları upuzun olurdu. Keserdim, tıraş ederdim. Annem bana çok kızardı. Niye yapıyorsun bunları derdi. İşte ben de derdim ki işte burası daha güzel olur, şurada böyle böyle bir şekil verilir. Çocukluğumdan beri saç konusundaki özgürlük benim elimden alınmıştı. İlk kazandığım parayla bir peruk satın almıştım. Kısacık bir peruk ve upuzun saçları o peruğun içerisine tıkmakla uğraşıyordum. Yani aslında illa saçı kaybetmek gerekmiyor saç konusunda bir travma yaşamak için. Bugün bir toplantım vardı. Saç sektörüne nasıl girdiğimi sordular bana ve ben bu hikayeyi anlattım. Bugün çok mutluyum ki sizlere saç konusunda yardımcı olabiliyoruz. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Bay bay.